Önümüzdeki günlerde iki bin yirmi üç seçimlerine kadar emperyalizmin yerli işbirlikçileri, bölücüler, sözde liberaller, sözde selefiler, yandaşlar, sessiz ve derinden sarı muhalefet bize yabancı düşmanı, ırkçı diye saldıracaktır. Bize ırkçı ve yabancı düşmanı diyenler Kıbrıs'ın jeopolitik önemi yok, Annan planını imzalayalım diyenlerle aynı kişilerdir. Ve FETÖ Sivil Toplum Örgütü demokrasinin gelişmesine katkı veriyor diyen aymazlardır. P K K ile müzakereleri alkışlayıp katil Öcalan için demokrasiyi geliştiriyor diyenlerdir. Bugün de Ensar ve muhacir diyerek insan hakları edebiyatı yaparak emperyalizmin taşeronluğunu yapmaktadırlar. Bırakın bunlar bize ırkçı ve yabancı düşmanı desinler. Onların desteğini, onayını ve alkışını istemiyoruz. Onlara bir tek şey söylüyoruz. Canınız cehenneme.